Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda kardeşime P U B G Mobile oynatacağım. Bu görmüş olduğunuz çocuğa, bu çocuk çocuk olsaydı beğenirdi değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bugün Arda'ya P U B G Mobile oynatacağım. Arda P U B G'yi biliyor. Dul oynadığı gibi değil.
Çok biliyorum.
Yani kötü oynamayacak. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Daha fazla Arda ile ne tür video istiyorsunuz, bunu da yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Hadi bakalım. İlk kill geldi. İlk onda görürsün vurursun.
Moruk seni gördüm.
Hadi bakalım. Oo kardeşim benim be.
Ya ben biliyorum bana bunlarla gelme ya.
Kardeşim benim. Hadi bakalım, vuracaksın. Oynuyorsun. Arkadaşlar ambara niye girdik? Isınsın diye girdik. Hem de nasıl oynuyor biraz görün diye dedim. Hop ne güzel vuruyorsun lan. Faris Seydo varmış. Ersin abi teaminden. Dikkat edelim chat. Ah onu da vursan güzel olurdu be aslan.
A K var, M dört olsaydı.
Kanka A K daha iyi bence ya. Ben A K'yi daha çok seviyorum da A K de çok sekiyor.
Daha iyi de sekiyor A K.
M dörtte de güzel oynarım ya. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla Arda ile ne tür video istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve çocuk altı kill aldı. Kardeşim tek başına takımı sırtlıyor şu an. Sen kırmızı takımsın yüzde yüz. Kırmızı takım ona on. Reis sen takımı sadece tek taşıyorsun. Önündekini de vurursan sen bir adamsın derim yani. Kardeşim bu omuzu kaç paraya aldın? He?
Omuz değil kol.
Arkadaşlar bir önceki videomuzda bize demiş ki ambara Orta Doğu'da giriyor. Bot vuruyorsunuz demişler. Arkadaşlar biz Avrupa sunucularında oynuyoruz. Yani tamamen gerçek oyuncular. Yani bizde yok şu bottur yok bu bottur davasına girmeyin. Zaten karşıdaki Farid diye bir isim gelmiş. Türk yani. O çocuk mu Türk olsun, anladınız mı? O yüzden kötü yorum yapmayın ya kardeşler.
Paris'eydi. Kötü yorum yapan döverim.
Aa, on bir kill aldı çocuk lan. Arkadaşlar Doçu mezarcıyı buraya çağırın. Bu çocuk hile gibi oynuyor. Çağırın o Doçu mezarcıyı. Kaos Doh. Barışçı'yı çağırın hele buraya. Solda bir çocuk var. Onu görmen lazımdı be.
Şey sıkar alıyordum ya.
Arkadaşlar izninizle bir su içebilir miyim?
Kanki ölsen.
Kardeş yirmi kill var takımın, on dördü Arda'nın. Hop.
Hop öldüm.
Ah be. Kendini çok sıkıyorsun biliyor musun eline?
Biliyorum.
Geri başka hiçbir sıkıntın yok. Geri kalan bence harikasın man.
Seni gördüm, çılgınsın Matt.
O ikisini alırsan, aa, ona da spreyle vuracak.
İkisini de aldım ya.
Az mermi olsaydı var ya, alırdım belki de.
kırk beş mermi olsaydı alırdım.
Aynen. Sen bu işi biliyorsun. Zıbap. Rahat oynuyorsun değil mi şu an? Takılma falan yok bence.
Evet. Yo.
on sekiz.
Bu mermi bitti.
Okey, sen de o, sen de o, sen de, sen de, sen de. Vur vur vur.
Kanki o nasıl ölmedi?
Hadi.
Öldü mü arkadaki?
Ölmedi. Ya bir kişi düştü ama orada sen öldürdün. yirmi beş yirmi üç inşallah kaybetmezsiniz Arda. Biraz hızlı oynaman lazım yoksa yaptığın yemeklerin hepsi boşa gidecek. Hızlı oynaman lazım.
Kes sesini.
Önünde adam var.
Bak bu Fari'den ben şüpheleniyorum. Adam Fari çünkü. Fari hiledir.
Fare mi? Ersin abi sen.
Evet.
Oğlum Sezer abi derim sen ha. Sezer abiyle benim aram iyi.
Senden abi özür dilerim abi.
Vur.
Ka- kanki sen öl.
Aslan kardeş, aslan kardeş. on dokuz kilo var sadece çocuğun. Helal olsun lan. Kanka onu da vurursan yirmi yaparsan harikasın. Kardeşim hangi tarafa düşeyim?
Bekle kardeşim.
Arda yeni doğma süresi var, ona da sıkmazsın be. Oo reisler, bu çocuğu TikTok'a atın ya. Bu çocuk hile mile yani. <laughs> Nazar değdirdik.
Kes. <laughs> Ya oğlum sen konuşma konuşma.
otuz üç otuz bir bence sen kaybedeceksin. Az daha dikkatli oynasan. Çünkü karşındaki adam doğma süresi var, sen o adama rushlıyorsun. Biraz mantıklı oynaman lazım. Kardeş harikasın. otuz dörde otuz iki.
Kanka bak config falan yok, görün.
Arkadaşlar config falan yok bizde. Arkadaşlar Arda hile mi?
Kanka M iki yüzlü adam beni öldüremedi.
otuz yedi otuz dört son üç Arda. Hızlı ol. Hadi bakalım, iki kill alsa iki kişi kaldı. Bari bir kill al lan oradan. Bir kill lan.
İkisini de ben aldım aslan parçası.
Oo aslan kardeşim. Arkadaşlar kırk kill'in kırk takım kill'inin yirmi beşini aha şu velet aldı.
<laughs> Ya onu demesen iyiydi ya.
<laughs> Yani yani görmüş olduğunuz gibi daha ben ne diyeyim lan? Vallahi arkadaşlar ben bu çocukla kapışma videosu çekeceğim, kardeşimle kill yarışı yaptım diye.
Ben senden iyi oynuyorum oğlum.
O videoyu istiyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bir savaş girdik. Bakalım Arda ne yapacak burada. Ya ilk beşe gitse yeter ya.
Aynen.
Bu arada adamlar hıp hızlı iniyor. Senden önce gelecekler. Lütfen dikkatli ol yavrum çocuğu.
Ben hızlı binmeyi bilmiyorum abi. Abi bana yapma abi.
En üstte inmem mantıklıydı. En altta olursan çabuk vururlar diyecektim. En alta indim.
Of ya, kar verdi.
Karsa ben çok iyi oynarım kar.
Kolsuzum ki ben karda.
Tamam sen ölürsen ben oynarım, sen merak etme.
Ha tamam. Bunu videoya eklersin.
Tamam. Öldü sonunda be. Sabahtan beri bekliyoruz vurak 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 diye.
Adam yok ki. Şu adam mı? Yok.
Neredesiniz lan? Oo, adam tek attı oğlum lan.
E ben o adama üç üç tane vurdum. Niye ölmedi?
Vallahi bir değişik bir sistemi var arkadaşlar, ben bunu çözemedim.
Videonun konusu bu. Olmaz.
Tamam, ölünce sıra bende.
Aha drop. Şş, drop düştü. Drop düştü.
Tamam, ölünce sıra bende.
Tam boş yapma, drop düştü.
Oğlum benden nasıl konuşuyorsun?
Drop'un üstüne düşeyim mi?
Drop'un üstüne düş.
Düştüm.
Ölürsen yine maru, bir kere de gül ya öyle.
Drop'un üstüne düştüm.
Düşemezsin.
Ya!
Sen de o kapasite yok. Bence direkt F yap.
Ananı bacın. Oh. Kanki bir can. Tamam.
Al A V M'yi.
Hayır bak.
Tamam çık bir kere dedim.
A hayır hayır.
Allah rızası için çık bir bak, bir kere oynayışımı gör. Arkadaşlar bakın, ben ev alanlarında ya da ne bileyim şeyde oynayamam ama ben burada buranın mekan sahibiyimdir. O yüzden ne yapıyorum?
Aslan atla atla. F'ye bas.
Ben attı, ben alıyorum. Sakince bir yer buluyorum, tamam mı? Diyorum ki alan dışına çıkmıyoruz tabii ki de, dikkat ediyoruz. Olabildiğince en yüksek, yüksek yere atlıyorum ki adamları görüş açım yüksek olsun.
Vay zeki.
Ya işte bu kardeşim bunu yapamadı. O yüzden beyni yok bunun. O yüzden like atın arkadaşlar. Teşekkürler.
Öldüğün anda direkt alırım bu arada.
Yok.
Hiç umurumda olmaz.
Vallahi isterse olmasın. Aa çık çık çık.
Kolsuz, kolsuz.
Oo arkadaşlar yüksek derken böyle yerlere atlamayın ha. Sonra benim gibi olursunuz. Arkadan bir tane hıyar mı sıktı? Bak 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 o. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Kardeşim. Kaynanan var mı?
Bak üç üç tane. Oo.
Kaynanan var mı senin?
Kanki öldür kanki onu.
Senin var mı? Gel lan. Helal lan.
Şş, bağırma bağır.
Zulacıyız biz. Gel gel.
Ya onu demesen iyiydi işte bak. P U B G çekiyoruz. Adam zula çizdi.
Hop.
Bir body.
Kanka nasıl?
Çaldı. İnş ölürsün amin. İnş ölürsün.
Kanka kaç tane yiyeceksin? Babaannene Fatiha okuma vakti geldi.
Oo, ölmelisin dostum. Fu.
Sağlık çantamızı basalım arkadaşlar. Ne için verdiler bize? Kafandan vururum öyle. O kafaya al başka yere. Adıyaman zokkalası sana. Ney beni yum bununla mı vuracaksın? Yazık oğlum lan sana. Yazık lan. Abi kaç tane yiyeceksin?
<laughs> İki body yedi üç. Kar doksan sekiz güzel bir silah.
Ama yazık ha. İki tane kar alacağım arkadaşlar. Adamlara bomba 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 yapacağım, tamam mı? Şimdi burada ikinciymişiz. Birinci olma vakti gelmedi mi arkadaşlar? O yüzden herkes bir like atsın. Abone olmayan abone olsun.
Ya öldürün şu değişi ya Allah aşkına ya.
Oğlum. Burada mekanın sahibi Ahmet abim var lan. Kolay kolay ölmez.
Bu gördün gördün.
Sadece nerede? Ben niye görmedim?
Gördün şurada ağaç arkası.
Ne kadar yalansın sen.
<laughs> Benim adım Arda.
Böyle vurulur ha. Tamam mı?
Aynen aslan. Aslan. Ya şu değiş ya Allah rızası için biri öldürsün. Bak yemin ediyorum öldürün şunu. Öldürene para. Ah çıktı. Çık.
Arda dur bir dakika, ben birinci olacağım burada.
Hayır. Ben o kadar beddua ettim.
Oturur musun?
Çık. Hayır.
Oturur musun? Hayır ben burada.
Ya abi gidiyorum ben ya.
Tamam sen git. Bu, şunu götür, ben burada birinci olacağım. Arkadaşlar ben burada birinci olmam lazım. Şuna.
Oturacağım.
Sinirlendim ya.
Ben de ben de sinirliyim.
Oğlum arda arda sekiz kilo aldım, ben bunları bitiririm. Harbi diyorum bitiririm. Sadece adamları son, ondan sonrası yok, <laughs> ben oynayacağım.
Son ölüşün abi, bundan sonra ben oynayacağım.
Sen gidebilirsin, ödevini yapabilirsin. Arkadaşlar video ödev yapıyordu, ödevden kaldırdım. Önemli olan senin orada iyi oynamandı. yirmi kili çıkarttım ve videonun başlığı çıktı. Kardeşim hile gibi oynuyor.
Tamam işte burada da güzel vuruş çıkarttım onu diyor.
Yok yok, senin Kar doksan sekiz oynadığını ben de biliyorum. Oynayamadığını. He? Oo.
Allah.
A V M gel buraya. Senin kaynananı alırım. Bir daha benim A V M alacağım adamı lootlamayacaksınız.
Arkanda adam var bu arada. Gördüm. Vallahi gördüm.
Gör.
Ölürsen görürsün.
O A V M benim.
A V M ile de adam öldüremezsin.
Adam göster. Adam göster. Benden başka burada adam var mı? Söyle bakayım.
Var.
Yok.
Var.
Olsaydı mezarda olurdu. Çünkü ben
Senden hariç adamlar var. Na na na.
A V M ile
yedi dakika var.
gösterirsen erkeksin.
Kadınmış. El al bıç.
Ya sen kime güveniyorsun da bana sıkıyorsun? Sen kime güveniyorsun? Neredesin?
Göremedi.
Göremedik, adam yok çünkü nerede?
Sana nereden sıktı o zaman?
Nerede nerede biz de bilmiyoruz.
He? Arkaya dikkat et.
Arkamdan sıkıyor bak. Aha yanda bir tane var. Yok. Abi ben Of.
Ha bu işte işte.
G G aslanım evine. Senin nereden sıktığını öğrenebilirsem. Şu anda cennetteyim. Elimde avokado.
Neyse ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın, ben kaçarım.
Aha aha bak bak bak.
Yılan.
Şu vuruşumu izle de git. Bak şu vuruşumu abini öv. Bak bak bak.
Tamam lan izliyorum.
on dört kille birinci oldum. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.